Selamünaleyküm. Ee, Bugün sizle şeyi konuşacağım. Bu Last of Us dizisi var ya. Oyunları da var gerçi de benim için önemli olan dizi. Çünkü ben onun oyunları oynamadım. Ha, şimdi herkesin takıldığı o konuya takılmayacağım işte. Bella Ramsey'in neden oyundaki karaktere benze benziyor da benzemiyor diye ona takılmayacağım. O bana çünkü normal geliyor yani. Çok da benzeyecek de bir kural olduğunu düşünmüyorum şahsen. Yani benim fikrim tabii. Onun dışında beni en çok bu dizi hakkında şey yapan, nasıl diyeyim, yoran konu şeydi. Hani bir tane abinin biri çorbacıya eleştiri yapıyor ya. Orada koskoca çorbacı yazıyor. Gidiyor sadece mercimek çorbası var diyor. Şimdi dizinin konusu zombi, tamam mı? Hani mantarlı zombiler. Ama dizide zombi yok kardeşim. Böyle bir şey olabilir mi? Yani benim takıldığım noktalardan birincisi bu. İkincisi insanların abuk subuk tepkiler vermesi ki ben insanların hani özellikle şu modern dünyadan sonra hani böyle bir çöküş yaşandığında, kıyamet yaşandığında insanların daha büyük depresyona girip travma yaşayacağını düşünüyorum. Çünkü hani bu olayın şöyle düşünün. Bu olay orta çağda falan olsa o zaman insanlar işte savaştı, açlıktı, bunlarla şey yapıyorlar, alışıklar ama şu anki modern dünyada rahatlık vesaire her şey ayağımızın altında. Rahata alışmışız keyfimize göre. Yani yaşayan insanlar olarak öyle bir çöküşte yani kıyamette daha büyük tepkiler vermemiz lazım ama maşallah dizide öyle bir şey yaşanmıyor. Yani şimdi diyeceğiniz ki lavuk dizi dizi öyle mi izlenir diyeceğiniz ama bence biraz mantıklı olması lazım. Hani tamam şimdi dersiniz belki hani kurgusal evren sonuçta kurgu diyeceğiniz ama benim yorumum bu. Yani o yüzden saçma geliyor. Yani özellikle bu şey olayı başlı başına saçmalık. Ee, eşcinsellik olayı tamamıyla başlı başına saçmalık. Şöyle kardeşim. Tamam hani bak eşcinselliğe de bir şey demiyorum. Tamam mı? Hani ama sürekli bunu gözünüze sokmanıza gerek yok. Birinci sezonda da biliyorsunuz. Ee, bir tane abiyle abi aşk yaşadı. Çok saçma bir olay tabii de hani aşk yaşadılar. Sırf onları anlatacağız diye bir bölümü ziyan ettiler. Ya ikinci sezona geldik. İşte Ellie lezbiyendi. Öteki kız hamileydi. Yani zaten bu kıyamet sonrası yani özellikle zombi kıyameti temalı filmler, dizilerde bu hamilelik olayı bana çok saçma geliyor. Düşünsene dünyayı mantarlar basmış, zombiler basmış. Her an gelip mantarlar bizi yiyecek, zombiler bizi yiyecek. Ama sen gel kardeşim hamile kal. Ne lan bu? <laughs> Normal hayatta insanlar hamile kalmaya korkuyor. Öyle bir hayatta kalırlar mı sizce?
Onun dışında yani nasıl diyeyim? İnsanların tepkileri çok yapmacık. Çok çabuk unutuluyor, tamam mı? Ki dediğim gibi en başta benim problemim kesinlikle zombi gösterilmemesi. Bu konuda da bence kim ne derse desin hani böyle zombi temalı dizilerde en iyi zombiyi gösteren, doyasıya zombi izlediğimiz tek yapım Walking Dead'tir. Tamam, hani ilk, ilk sezonları çok güzeldi onun. Gerçi onu da başka bir video çekerim de. Hani ilk sezonlarıydı, ondan sonra onun da boku çıktı da. Ama en azından zombi görebiliyorduk. Bunda zombi de yok yani. İkinci sezonda bir defa işte bu o kaldıkları yere baskına geldiler zombiler. Onun dışında göremedik. Yani çorbacı abi, çorbacı İnsan abi gibi isyan etmek istemem ama zombi yok. Onun dışında ne diyeyim ki? Kıyamet sonrası böyle hayat olmaz. Gerçi yani dediğim gibi modern insanlık böyle bir kıyametle travma yaşar. İntiharlar yaşanır kardeşim bir kere. Hatta zombi mombi geçin, yani şöyle düşünün. Dünya çapında elektriklerin kesildiğini düşünün. Ya zombi de gerek yok yani. <laughs> Öyle bir şey olsa öyle insanın yarısı intihar eder. Elektrik yok, internet yok diye. Yani bunları bence göstermeler lazımdı. E, dersiniz ki ha, bunu göstermediler. Tamam hadi bunu göstermediler. Da bunu eleyelim. Tamam hadi senaristler bunu göstermek istemedi. Geçelim. E, şey yok. Zombi yok. Mantarlı zombi yok. Onun dışında bir de dediğim gibi bu eşcinselliği sürekli gözümüze sokuyorlar. Kardeşim tamam hadi eşcinselle de bir şey demiyoruz artık. Alıştık da. Alışmasak gitti de alıştık da. Hani yeterince gözümüze soktuklarını düşünüyorum. Yani beyler bence özün yani kısa lafa, yani uzun lafa gerek yok. Yani açık konuşmak gerekirse bence bok gibi olmuş dizi. İnşallah üçüncü sezonunu yapmazlar diyeyim, ne diyeyim. Neyse uzatmaya gerek yok. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.